Bir sakızım var. Benimse kocaman bir piramitim var.
Vay canına, işte bu, ne kadar şanslıyım. Ha, Tina'nın ne kadar sakızı var, sadece bir tane. Ha, baksana çok komik.
Hadi ama. Ay, yakalayamadım. Tina her zamanki gibisin. Hadi çabuk ye onu. Bekliyoruz. Tamam, bu hiç yoktan iyidir. <laughs> Leziz. Hey, baksanıza çocuklar, şimdi baloncuk şişireceğim. Ay.
Anneciğim. <laughs>
Ah, kim bana tükürdü? Sakızı bunu alın üzerimden.
Aa, kulaklarım. Tamam dur sana yardım edeyim. Hayır. Kaşını kopardım. Lanet olsun. Ne yapacağım?
Oscar sen ne yaptın?
Şimdi her şeyi düzelteceğim.
Ah, tamam ben yardım edeyim. Ah, kaşım yerinde mi? Yaşasın.
Hey sen. Ne? Senin sıran.
Okay. Ah, tabii ya, sadece sakızlara bayılırım. Kesinlikle Tina'dan daha iyi. Baksanıza.
Vay canına, bunu gördün mü? Eğlenceli.
Hey Oscar, hadi onu patlatalım.
Hadi. Bum.
Ay.
<laughs> Ne kadar komik. Sakızdan sakalım var. Şimdi güleceğim.
Komik bir şey yok. Şimdi çıkaracağım ve yiyeceğim.
Jolie. Bu çok iğrenç.
Hadi ama. Sıradaki kim?
Evet benim. Elim acıdı. Kızlar çarptım. Çok acıttı. Ellerinizi çekin. Bunlar benim sakızlarım.
Oh.
Nefis. Tadam. Ah, baloncuğu nasıl buldunuz? Böyle kurdele bağlayacağım ve harika olacak. Hey, ne yapıyorsun? Hadi kes şunu. Evet, şimdi düğünü bağlayacağım ve sandalyeye bağlayacağım. Çok güzel olacak.
Vay be, çok havalı bir fikir. Ama çok uzun sürdü. Ne kadar bekleyeceğiz?
Bitti. Bitirdim. Aa, hayır, neler oluyor? Kızlar yardım edin.
Aa! Vay canına, jelibon gözler.
Bende bir daha var resmen. Vay be. Tina baksana. Jolie şanssız. En azına sahip.
Ne olmuş yani? Bir gözle eğlencelidir. Eğlenceyi uzatabilirim. Harika, hoşuma gitti. İçine çok lezzetli bir çilek dolgusu var. Bu harika bir şey. Bayıldım. Hadi Oscar.
Yaşasın, ben çok açım.
Hey, aslında şimdi benim sıram.
Aa, tabii ya, aynen.
Benim ortalama porsiyonum var, demek ikinci olacağım. Baksanıza ne buldum. Manikürümü nasıl buldunuz? Gerçekten havalı değil mi? Ve ayrıca çok lezzetli. Harika. Tina çok şanslı. Ben sadece jelibona bayılırım. Ne kadar lezzetli.
Aa, boğazıma ne oldu? Nefes alamıyorum. Oh, hayır.
Aa, teşekkürler Oscar. Yardım oldun bana.
Hayır, hayal bile kurma. Şimdi benim sıram. La la. Süper. Bu jelibon gözler çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Harika. Kıpırdama.
Ben de istiyorum.
Burada sadece bir kişilik yemek var. Aa, bakın nasıl yapabilirim? Bu. Ya az da olsa jelibon alırsam? Bakalım kaç tanesi sığacak. İki tanesi sığmadı.
Peki ya biz? Lütfen buraya koy. Çabuk ol. Bizimle de paylaş.
Daha neler? İşte senin gözün, işte de senin. Oh, ne oldu böyle? Tüm yüzüm göz içinde. Anneciğim yardım edin. Anne!
Vay canına, patates kızartması. Ama bende sadece bir tane var.
Ortalama porsiyon bile çok az.
Vay canına, işte bu, anlıyorum. Çok şanslıyım. Ama Jolie'de sadece bir tane var. Çok komik. Ah, mis kokulu. Zavallı şey, ye artık. Ne zaman istersem o zaman yiyeceğim. Şimdi iki tane oldu. Onlar çok tuzlu. Harika. Bu çok lezzetli. Gülmeyi kesin. Başlayın artık.
Nasıl istersen. Soslu patates kızartması yiyeceğim. Ne kadar lezzetli değil mi Julie? Şimdi bende ikincisi var.
Sanırım onu nasıl öğreteceğimi biliyorum. O görmeden ona acı sos ekleyeceğim. İşte komik olacak. Harika. Oscar hiçbir şey fark etmedi. Bu çok havalı olacak.
Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Oh, neden sıcak oldu? Hayır, her şey yanıyor.
Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Seni kurtaracağım.
Oh, oh. Çok daha iyi oldum. Teşekkürler Tina.
Rica ederim. Ay, sıçratmayı bırak Oscar.
Üzgünüm. Hadi başla.
Patateslerin için harika bir fikrim var. Ketçapı alıp üzerinden böyle bir çeşme gibi sallayacağım.
Süper, mega lezzetli görünüyor.
Aa, ketçap bitti. Kahretsin. Tamam öyle olsun. Nasıl oldu? Süper. Hey, gidin buradan. Hepsi benim.
Of aç gözlü. Ama biliyorum bahse girerim ki bir şeyi çalsa fark etmeyecek. Oh, hayır bu ne? Patates boğazımda sıkıştı.
Hayır, dur, yardım edeceğim sana.
O ne kadar acıtıyor. Belki de yapmamalısın.
Bana şunu verin. Al bakalım hırsız.
Oh, hayır işe yaramadı.
Tamam öyle olsun. Ay! Oscar, buraya bak.
Teşekkürler Tina. Neredeyse ölüyordum.
Ben sadece bir tane donat aldım. Vay canına, ne görüyorum? İşte bu.
Harika, şanslıyım. Vay be.
Bakın bende bir daha var resmen. Sonunda ben de challenge'da şanslı oldum.
Vay canına, çok havalı. Burada herkese yetecek kadar var.
Ellerini çek. Bu benim için. Başla Tina. Pekala. Ah, bir fikrim var. Eğer donat bir tane ise onu restorandaki gibi yiyeceğim aletlerle. Bana afiyet olsun. Asıl önemli olan her şeyi güzel ve düzenli bir şekilde yapmaktır. Bu muhteşem bir şey. Aa, ama biz restoranda değiliz. Herkese teşekkürler. Hesabı alabilirim. Hadi domuzlar, sıra sizde.
Yaşasın, ben de restoranda olduğu gibi donat yiyeceğim.
Aa, hayır, bu çok fazla.
Peki nasıl görünüyorum? Neyse, asıl önemli olan çok lezzetli olması. Bu inanılmaz bir şey. Aa, kırıntılar kaldı.
Ne kadar çirkin. Sen tam bir domuzsun. Ben hiç böyle göstermemiştim.
Hadi ama şimdi her şeyi temizleyeceğim. Hadi bitti.
Bekleme öyle. Ben kendinkini yiyeceğim. Ne kadar güzel, delireceğim.
Julie çok lezzetli yiyor.
Harika. Aa, mükemmel bir fikrim var. Ya böyle uzun bir donat kulesi yaparsam harika olacak.
Hayret verici bir şey. Vay canına. Aferin Julie.
Aa, hayır olamaz. Masayı sallamayın. Yakalıyorum, yakalıyorum. Ah!
Ops. İyi misin Julie? Aa, aslında o görmeden birkaçını çalabiliriz. Leziz.
Aman tanrım, bu harikaydı. Her şey yolunda. Afiyet olsun.
Hadi ben. Aa, hayır, acı biber mi? İğrenç. Onu kesinlikle yemek istemiyorum. Şimdiden terledim. Şimdi sen. Tatlı bir şey var. Kinder sürpriz çok iyi, çok lezzetli. O çok iştah açıcı. Ya bana? Hayır, biberini ye. Of, o biberi yemeliyim. Bu çikolata ile bile iğrenç. Gerçi eğer ısırmazsan o zaman çok iyi olur.
Hey, what?
Hayır, ısır bakalım hadi. O zaman çabucak yiyeceğim. Şimdi bana ne olacağını çok merak ediyorum. Aa, ben sıcak bir çaydanlık gibiyim, yanıyorum.
Oh no!
Sana özel süper gözlüklerimle bakacağım. Aa, ben bir ejderha gibi alev püskürüyorum. Yanıyorum. Kırmızıdan daha kırmızıyım. Bir şeyler içmem lazım. Aa, evet. Bu çok daha iyi. Bitti mi? Mükemmel. Of, ama ben tamamen kirliyim. Neyse sorun değil, silerim. Yani, aa, hayır. Kinderim. Tamamen erimiş. Kinder sürpriz ne yaptın ya? Aa, evet, oyuncak. Acaba orada ne var? Bakalım. Ve burada küçük bir kinder yumurtası var. Bu gerçekten çok iyi. Çok sevdim, çok tatlı, küçücük. Bence bu çok lezzetli olmalı. Küçük çikolatalı kinderi beğendim. Onu iyice çikolataya batıracağım. Ya belki bana verirsin. Hayır, hayır, hayır. Bu benim kinderim. Evet, o çok lezzetli. Ama sen almadın.
Hey!
Birlikte açalım. Ah, ne kadar ilginç popetlerimiz var. Önce ben deneyeceğim. Ay, çok eğlenceli bir popet var. Ama sadece neyden yapılmış anlamıyorum. Biraz tuhaf. Bunu denemeliyiz. Ama basılmıyor ya. Neden acaba? Ona çok sert basıyorum. Aa, ne kadar ilginç oldu. Küçük bir delik. Böyle lezzetli bir koku. Tadı da fena değil. Bu alışılmadık bir popet. Yenilebilir. Benimki de muhtemelen ama hiç ısıramıyorum. Belki bu taraftan. Açıkçası bu en sıradan bir popit galiba. Ve o tamamen tatsız. Ben de popetimi bu çikolataya batıracağım. Bu harika bir şey. Çikolata ve jelibon tatlısı. Aynı zamanda çok güzel, süper, nefis. Belki küçük bir parça verirsin lütfen. Tabii ki hayır. Onunla ne yapacağım ya? Sadece biraz oynayabilirim. Aa, bu arada benim bir fikrim var. Bu kalıba çikolata döküp buzdolabına koyacağım. Tamam.
What?
Biraz bekleyeceğim. Ve muhteşem bir çikolatalı popetim olacak. Evet, çikolata dondu. Çok havalı, lezzetli, harika. Aa, evet, bu çok havalı. Ayrıca onu sıvı çikolataya daldıracağım. Ve ne olacak? İnanılmaz lezzetli bir şey ortaya çıkacak. Evet, bu çok güzel. Sorun ne peki? Belki bana verirsin. Tabii ki hayır. Uf, üzüldüm. Popetini çalacağım. Ve bir şey yapacağım. O kocaman. Oturabilirim ve oyunun tadını çıkarabilirim. Bu harika ve çok rahatlatıcı. Hey, popeti bana ver. Bu. Hayır, hayır, onunla oynayacağım. Aa, ver. Hayır sen de. Ay, yırtıldı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl olur ya? Of, çok yazık. Hey, bu kısmıyla oynayabilirim. <laughs> Eğlenceli. Eğlenebiliriz. Evet, ben de oynayacağım. Bu çok eğlenceli. Açıyorum. Of ya, mısırım var. Çikolata da bile pek iyi olmayacak. Sende ne var? Dondurmam var. Harika. Mısırın olduğu için sana dondurma verebilirim. İster misin? Böyle bir şey ister misin? Evet, tabii ki onu istiyorum. Ha? <laughs> Şaka yapıyordum. Tabii ki sana dondurma vermeyeceğim. Ama onu bir çikolataya daldıracağım. Çikolatalı dondurmam olacak. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok güzel. Bu çok nefis. İkisini bir kere de alıp çikolataya daldıracağım. Muhteşem. Ah, bir dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Sadece çikolatalı iki tane dondurma. Çok lezzetliler. Bayıldım. Ben de böyle bir şey istiyorum. Bu süper lezzetli dondurmaları bitirdim. Yani sonuncusu kaldı ama. Sana ne oldu böyle? Ne oldu? <laughs> Evet. Şimdi son dondurmanı alabilirim. Ve sen istediğin kadar kötü davranabilirsin. Ben de bu çikolatalı dondurmayı alacağım ve zevkle yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Muhteşem resmen. Leziz, inanılmaz bir tat. Ama seninle ne yapacağım? Pekala, seni çözmem gerekiyor. Şimdi bunu yapmanın zamanı geldi çünkü doydum artık. Aha, bana ne olmuştu? Hayır, dondurmam nerede? Nereye kayboldu? Muhtemelen sen yedin onu ama şimdi mısırını ye. Tabii ki mısırımı yiyeceğim. Şimdi bu lezzetli güzel dondurmadan sonra bu kadar iğrenç görünmüyor. Ama hayır, yine de iğrenç. Ben de bir şey buldum. Mısır sallayacağım. Ve ne olacak?
İşte buna ihtiyacım olmayacak ama bu tavalar tam gereken. Onları ısıtacağım ve çok lezzetli bir şey yapacağım. Tabii ki patlamış mısır olacak ama sade değil. Harika, doğrudan tavadan ağzıma uçuyor. Ne kadar lezzetli. Ve şimdi bu harika bir yemek olacak.
Okay.
Sadece patlamış mısır değil, tabii ki çeşmeden çikolatayla. Ambalajın zarar görmemesi için kepçeden dikkatlice dökeceğim. Şimdi de bu güzel çikolatalı patlamış mısırı yiyeceğim. Muhteşem. Ah, leziz. Sorun ne? Lütfen bana biraz ver, birazcık. Yakaladım, yakaladım. Tabii ki yakaladım. Of ya, lütfen. Yakala yakalarsan o senin. Bir tane de, bir tane daha. Of, ıskaladım. Bu hiç adil değil. Çekme, hayır. Aa, ay. Of ya, patlamış mısır dağıldı ve ben hiçbir şey yakalayamadım. Ama biraz aldım. Şimdi önce ben açacağım. Vay be, kola. Bu muhteşem bir şey. Sende ne var? Çok ilginç. Ay, bu brokoli. İğrenç. Bu hiç de lezzetli değil. Küçük bir kolam var canım benim. Bana da ısmarlasana. Asla. Kendim içeceğim. Hatta tüm şişeyi içeceğim. Ama benim hala çikolatam var. Kolayı çikolatayla karıştırıp çikolatalı kola elde ediyorum. Ama nedense şişeden çıkmıyor.
Aha.
Aa, hayır, ıskaladım. Of ya, ne oluyor? Artık her tarafım kirli ama bu çok lezzetli olmalı. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Biraz daha dikkatli olsaydım daha iyi olurdu ama yine de havalı. Ben de biraz alabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Hadi brokolini ye. Ah, kokusu bile iğrenç. Belki çikolatayla daha iyi olur. Bu kesinlikle iğrenç ve pisliktir. Ay, yine de iğrenç. Tabii ki böyle yemek mümkün değil. Bu yüzden daha fazla yemeyeceğim. Hayır. Tamam, teşekkürler, doydum. Böyle yapamazsın, hadi ye. Peki kabul edip tüm bu brokoli ve çikolatalı lahanayı yemeli miyim? Ah, bu korkunç bir şey. Bunu çiğneyemiyorum bile. Lahanaya dönüşmek istemiyorum. Ah, çok kötü hissediyorum. Ups. <laughs> Çok komiksin. Ah, hayır, kokudan bayılacağım. Evet, brokoliden olur öyle.